Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber videoya zaten girmiştim ben. Niye giriyorum? Kaydı kapatayım, baştan gireceğim.
Hayır hayır.
Oraya dıt koyacağım ama. Nereye geldik? Kaz Dağı Milli Park. Şöyle gösterelim. Annemi gösterme. Kamera gel bana bakayım. Ve arkadaşlar yakın, yani birazcık yakın olabilir, hem sesim iyi olabilir. Çünkü kulaklık kullandığım için mikrofon var. Onun için. Şimdi arkada da ikinci kameraman var. Arkada da kardeşim var. Ela gel bakalım.
Merhaba Leyla.
Merhaba arkadaşlar. İkinci kameramanı versene kamerayı.
Kapatayım ben şimdi. Ver onu, ver onu, ver. Al, al, al onu yerden. Dur kırarsın.
Ömür.
Alabildin mi?
Evet.
Dur, dikkat et arkana.
Bu mikrofonu kullandı mı?
Şu şunları al arkaya. Şunu da al kızım. Ötekinin torbası nerede? Tamam. Aha, içine bak istersen Ela'nın gözlüğü olması lazım.
Bakın arkadaşlar böyle. Güneş batıyor şimdi altın. Altın nerede?
Altın saatler.
Altın.
Güneşin altın saatleri.
Oraya mı gidiyoruz?
Hayır, şimdi Altınoluk'a ineceğiz. Şu an ama güneşin altın saatleri.
İşte.
Buradan da Altınoluk'a iniyoruz. Güneşi göster bak. Kaz Dağları'nı göster. O Kaz Dağları Ömer Çanakkale'ye kadar uzanıyor.
Of.
Karşı, bak karşıyı göster.
Oha. Yani buradan e, uçakla gitsek anca varırız zaten.
Hmm.
Bu dağlar Çanakkale'ye kadar gidiyor.
Evet.
İkinci kameraman. Sen beğendin mi burayı?
Bolu.
Üçüncü kameraman ben. Buradan seslerinizi duyabilirsiniz. Söyle buraya.
Harika Ömer. Çok beğendim.
Hmm.
Temiz havayı soludum böyle ciğerlerime doldurdum.
Sen nasıl bir duyguydu? Çok güzel bir duygu. Kameraman.
Harikaydı. Oksijeni bol.
Duydunuz arkadaşlar.
Çok güzeldi. Şurası mıydı bir tane de Elif?
Yok burası değil anne, ileride.
Arkadaşlar bu gimbal şu an çektiğim gimbal aslında en hafifleri ama ben yani küçük olduğum için beni böyle havada tutuyoruz yani. Kolum ağrıyor, ağırmış gibi geliyor yani.
Şu an kaldırman gerek.
Değil mi?
Ömer kaldırman gerek. Arabayı çekiyorsun şu an.
Bence birazdan seyir tepesinde yap.
Ama
Bence de artık durdur.
Bence mola durdur, durdur.
tamam. Tutabilir miyim? Tam orada. Ve arkadaşlar gittiğimiz yerde kayıt başlıyor. Ay! Arkadaşlar manzara.
Harika.
Of.
Keşke bu gördüğümüz canlı görebilseler Ömer.
Ne yapıyorum be? Niye durdun?
Çok güzel. Şu an gözükmüyor Ömer ya.
Gözüküyor.
Harika. Kesersin artık.
Sen kırmızıya başla, kayda başlayacağım.
Devam etsin anne.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar.
Bak şurası çok güzel, evet.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Yeter.
Ya arkadaşlar annem şu an ikinci kameraman çekiyor.
Ya bir dakika durun be.
Yok, gelsin sen.
Bak şu görüntü çok güzel oldu ya.
Berkay gidiyoruz.
Of.
Evet ya. Şu an yan çekimler
Elif geriye baksana. Elif ayarla.
geliyor.
Elif bitti, ayarlasana.
Oo. Of.
Aldım güneşi.
Ne vurdum ben sana? Neden güneşe bakınca kör oluyor? Hani ışığa bakınca burada.
Ben nereden geldim? Elif biz.
Lila ben.
Senin için çekiyorum. Elif geldi.
Evet devam etsin.
Şuradan yan çek, sonra bir de bak şuraya. Elif geldi.
Anne ağaçlar var ha.
Geldi.
Tamam tamam.
Araba geliyor.
Aldım zaten.
Aa koltuk.
Neredeyiz?
Ne koltuk?
Elif hemen iki kere bas, dike dönsün.
Oturmam arkadaşlar gelin. Şöyle mikrofonu ben kulağıma tutayım.
Nereye geldik? Sefa Tepesi'ne.
Hı hı. Sen taksana.
Gel bakalım manzarayı görelim.
Şundan sen tak ya. Sen de konuşuyorsun ya, yakın olsun.
Yok yok.
Hadi takman gerekiyor Leyla. Leyla dikkat et. Çok dikkat et. Bu merdivenler çok dik. Çok dik gel.